Dostlarım, e, buraya kadar geldik, Ankara'ya geldik, artık bir güvercinlere bakmadan olmazdı. Ben de merak ettim. E, sizden önce bakmadım, sizinle beraber bakayım diye. Bakalım nasıl olmuşlar. Oo, bayağı büyük. Abi sarışındı, ne güzellerdi. Şimdi kocaman olmuş. Oo, kaçıyor da. Oo, iyisin iyisin. Bayağı büyümüşler ya. Ya işin kötüsü burada böcek de olur artık. <laughs> Bayağı bir pisletmişler yani şurayı. O köşeyi mahvetmişler. Ama arkadaşlar oturdukları yer tertemiz. Hayvan akıllı ya. Bayağı bir büyük olmuşlar. Bir dokunmak istiyorum açıkçası. Abo kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Hayır. Dokunmayacağım. Abi güvercinler neden küçükken çok çirkin oluyor ya? Hiç anlamıyorum ya. Arkadaşlar bu ödüllü bir video. Peki bu videonun ödülü nedir? Ödül nasıl kazanacaksınız? Arkadaşlar bu kuşların, yani bu iki güvercinin e, doğum aralığını en yakın tahmin eden arkadaşa özel bir video çekeceğim. E, onun istediği konuda olacak. E, her kim, ben de araştıracağım arkadaşlar bu kuşlar yani kaç günlük olabilir diye. En yakın aralığı söyleyene özel bir video çekeceğim. E, videonun konusu özel olacak, ona ait olacak. Her kim aralığı daha tutturursa ve e, en çabuk söylerse. Çünkü eminim ki birçok kişi aynı aralığı söyleyecektir. Bu yüzden en yakın ve en hızlı söyleyen arkadaşa özel bir video çekeceğim. E, hepinize bol <laughs> şans diliyorum. Şöyle de göstereyim iyicene, kuyruğundan şeyine kadar. En yakın aralığı tahmin edebilene özel video arkadaşlar. Kampanyayı başlatıyoruz. Bize bakalım annesi babası burada mı? Arkadaşlar bu anne baba şimdi burayı öğrendi. Bir daha her sene gelir buraya yavru yapar. İşin kötüsü de o yani. Burayı pislikten geçilmez hale getirirler. Bir bakalım. Anamız neredeymiş? Anne yok, terk etmiş. Şaka yaptım tabii ki de, terk etmemiştir. Yani öyledir diye umut ediyorum. <laughs> Niye terk etsin? Ama daha yavrular anneye muhtaç. Arkadaşlar şunun bir beş günü falan daha vardır diye tahmin ediyorum. Bir beş gün sonra o artık bildiğiniz güvercin olur. Aa, bu arada arkadaşlar köyde iki tane yumurta daha buldum. Ee, teyzemgilin evinin evi birinci kat arkadaşlar. Zaten köyde hep öyle olur genelde. Arkadaşlar onun tam bir garaj var. Garaj böyle Yani çatısını görebiliyorsunuz balkondan. İki tane yumurta gördük arkadaşlar. Ben söylerim teyzemin çocuklarına. Onun videosunu bize çekip yollarlar. Ben yumurtaları çekmiştim. Bakalım yavrular çıkınca eğer çıkarsa e, onu da size atacağım. Ama arkadaşlar onun çıkıp çıkamayacağından emin değilim. Çünkü e, balkonun tam yanı ve balkon hep karabalık oluyor. Yani yumurtaya yatmama gibi bir durumu olabilir diye e, bir korkumuz var. Umarım yatar, umarım çıkar. Çıkarsa size onları da gösteririm. Arkadaşlarım bu videoda bu kadar olsun. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Ee, çok az kaldı. Hedef bin abone. Umarım en kısa zamanda ulaşırız. Bay bay dostlarım.